Merhaba arkadaşlar. Bugün Onurcan'la birlikte size siesta'nın ne olduğunu göstereceğiz. Bu ne hocam? Siesta ne?
Evet abi, siesta genel olarak açıklanabilecek ise siesta İtalyanların hayat bir biçimi.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Hayat biçimi.
Şimdi
Saat 1 ile 4 arasında kepenkleri indirip adamlar hayatlarına bakıyor.
<laughs>
Türkiye'deki gibi değil yani. Adamlar sürekli çalışmak zorunda hissetmiyorlar.
aslında siesta gerçi sıcak ülkelerde falan daha çok kullanılıyor. Yani ana nedeni sıcaklardan kaçınma. Yani gerçi tek İtalya'da değil bu. İspanya'da falan da bu var. Ama bildiğim kadar Roma İmparatorluğu'ndan kalma bir şey.
Evet hocam, evet.
Ondan yani bak görüyorsunuz bak. Bak şu an kafeterya bak. Her şey, her şey, her yer kapalı. Bak farmasiye bak.
Farmasiyayı da gösterelim.
Her yer şu an kapalı. Hatta birine bir şey olursa yani ölür. <laughs> Yani ölse de bütün iş yerleri her yer kapalı şu an. Burası belediye merkezi. <laughs> Belediye merkezi de şu an kapalı.
Burası bile çalışmıyor hocam.
Hatta kilise
Tabii tabii.
bile çalışmıyor.
1 ila 4,5 maksimum diyelim hocam.
Ha, 1 ile 4,5 arası. Doğru, çok doğru. Şimdi diğer ama saatlerde saat 6 ile 18 arası marketler her şey çalışıyor. Bir de sabah saat 10'dan 12'ye kadar. Bak görüyorsunuz. Bu arkadaş bile bizimle birlikte çalışıyor. Yani yalnız bizimkiler yani. Ay, selam bile vermedi ama neyse. <laughs> Neyse.
Çok içe kapanık bir arkadaşımız kendisi.
Evet çok içine, yani içine kapanık bir. Zaten ya böyle sakin, böyle yaşlıların yaşadığı bir şehirlerde insanlar böyle psikolojik olarak böyle sindrom yaşıyor. Bir şeyler yaşıyor ama ben anlamıyorum. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim.
Söyle hocam.
Şu an belki çalışıyor şu bankamatik ama normalde bu bankomat ATM'ler falan var ya, onları da kapatıyorlar.
Çalışıyor.
Ha.
Fakat post office'e giderseniz hocam, post office'teki ATM'ler bile çalışmıyor hocam.
Ha, çalışmıyorlar ya.
Çünkü orası
<laughs> Okey. Doğru, çok doğru. Ne söyleyebilirim? Ya bir de şu, yani belki şeylere giderseniz mesela belki büyük marketler işte bilmem bu global marketler belki çalışıyor ama yani o da zor yani, zor bulursunuz. Yani İtalyan'ı sor.
Var.
Aha.
Fakat İtalya'nın kuzeyinde daha çok böyle büyük Global şirketler olduğu için onlar kapatmıyor ama böyle yerel marketler kuzeyde bile olsa, yani turistik bile, yerlerde bile yerel marketler kapatıyor.
Aha. Aha. Ha, kapatıyor.
Napoli'de görmüştüm.
Yani oluyor yani. Ben de Roma'da falan yani aynı bak. Zaten burası da mesela fırın mı burası, neresi?
Tabii.
Ha,
Ya biraz bakery tarzında dükkan.
evet. Ama burası da kapalı yani. Hatta mahallelerdeki şeyler bile her şey kapalı yani şu an. Bak her şey, hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey, hiç kimse yok. Hatta avukat bile muhtemelen çalışmıyor bugünlerde. Yazıyor orada zaten. <laughs> Avukat bile çalışmıyor yani. Beklemeniz gerekecek.
Hayır, işin garip tarafı hocam. Bu saatler içerisinde dışarıda da insan göremezsiniz.
Aha.
Yani insanlar çıkıp bu saatlerde sosyalleşmiyorlar.
Evet şu.
Yani ki evlerine gidiyorlar. Dediğim gibi işte ailesiyle vakit geçiriyorlar, evdeki işlerini hallediyor ya da uyuyorlar.
Muhtemelen evet yani. Muhtemelen uyuyorlardır. <laughs> Tembeller oğlum, çalışmıyor bu İtalyanlar.
Evet.
Çok tembeller. Ay, bütün sokaklar her şey yani bu şekilde. Sakin. Hiç kimse yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sokaklarda bak yalnız Onur var, Onurcan'la beniz. Yani başka hiçbir şey, hiçbir kimse, yani kedi bile yok şu anda. İnsanlar hepsi şu an evlerine girmiş. İşte yatıyorlar ya. Çalışmak nedir? Ya yoksa bizdeki gibi ya 24 saatin 20'sini çalış. Bir videonun sonuna daha geldik. Neyse umarım siestayı anlatabildik ya Onur'la. Onur, doğru mu anlattık? Ha?
Elimizden geldiğince.
Evet. Elimizden geldiğince anlattık. Şimdi zaten İtalya veya işte bu İspanya gibi Güney Avrupa ülkelerinde falan gelirseniz ya görürsünüz ya olayları falan. <sighs> İtalyanlar demişken ciao ragazzi. <laughs> Görüşürüz. Var mı bir söz son olarak bir şey?
Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. <laughs>